Sevgili arkadaşlar, sevgili gönül dostları, asıl gerçek aşıklar için, birbirini seven her iki insan için, kadın ve erkek için açılım yapmadan önce ben burada ya içime şöyle bir şey geldi. Yani Fatmalara çok üzüldüm evet, ama en azından onlar Ayşeler kadar zarar görmediği için, Ayşeler zarar gördüğü için ve Allah'ımın er zerre kadar iyi bir kulu için e, ya içim acıdı ve o yüzden Ayşeler için e, ben Allah ne öneriyor, nasıl davranmaları gerekiyor diye, hani bu insanlar da o öyle bir karaktersize denk gelmek istemezlerdi. E, fakat burada Ayşe'nin tabii ki hatası çok büyük, süreci iyi yönetememesinden sebep, ama Allah'ım iyi insan olarak da verdiği için, o da gerçek bir ilahi dişil olarak verdiği için şunu onlar için bir soru sorup ne yapmaları gerekiyor, bundan sonra nasıl yol almaları gerektiğini zaten bir önceki videoda anlattım ama onlar için Allah'ımdan af diliyorum. Ve bunun için Yüce Allah Azze ve Celle'nin onları da affederek bugüne kadar göremediklerini artık gördükleri için, çünkü videonun o son yayınladığım üç videonun başında ne vardı? Tilki ve e, sosyal medya kartı ters gelmişti. Yani neydi? Bu bilgiye ayılmışlar. Şimdi tabii tahmin ederim ki bir rehber olarak, bir insan olarak, çok üzücü süreçlerden geçmiş, deneyimli, tecrübeli bir insan olarak şunu diyebilirim ki çok üzülüyorlardır. Ve mutlaka o videoları izlerken kendi gerçekleriyle yüzleştikleri için mutlaka gözyaşları da döküyorlardır. Dökmüşlerdir veya onlar için <clears throat> bir kısa video yapmak istiyorum. Tamamen hiçbir yorum yapmadan an akışta yaptığım tüm yorumlarım da zaten hakikatten akıyor, akıtıyorum. Bunu bizzat Yüce Allah Azze ve Celle'nin katından Ayşe'nin erkek ve kadın versiyonları, bu durumu yaşayanlar, hani <clears throat> bir gün, bir hafta, bir yılına bu kişi o karaktersiz kişiler sebebiyle mal olmuş ya, hani değnek kraliçesi, değnek kralı versiyonlarıyla bu tür bir şeye mal, maruz kaldıkları için doğru yönetemiyorlar, hatalar evet, ama iyi insanlar ve böyle bir şeye de maruz kaldıkları için bu insanlar bundan sonra sadece bunu yaşayanlara yönelik olarak nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor diye bir kısa video yapmak istiyorum. Böyle bir soru soruyorum. Bunun üzerine hemen düşen kart Merih, yani Ahmer. Ahmer Mars'ı gösterir arkadaşlar. Mars da savaş, mücadele, hırs, öfke, çok yoğun, aşırı böyle tutku, cinsellik, libido artışı ve eril enerjiyi anlatan bir gezegendir. Merih, Ahmer. Diğer bir adı Ahmer, yani Mars, eril enerji olan eril gezegen. Burada şu denildi.
Burada şu denildi. Anladığım kadarıyla Ayşelerden ziyade o karaktersizlere bir cevap geldi sanıyorum. Yani değnek kralı ve değnek kraliçesi konumundaki olan kadın ve erkek, o X adam olarak anlattığımız karaktersizin aynı zamanda onda erkek ve kadın versiyonu. Dastar işte Katina'daki bütün o sekiz kötü valide enerjisi, onun kadın erkek versiyonu. İşte Atendeva, Dastar, Parsadra, Selçuk Sasa, Atendeva, Dastar, işte bütün o Asiranta, o enerjilerin kadın ve erkek versiyonu demek. Yani Ayşe'nin yaşadığı olay aslında böyle biriyle böyle bir şey yaşamış oluyor. Ve burada denildi ki buradaki olay Ayşe'den ziyade onları ilgilendiriyor, adamları, yani o değnek kralı değnek kraliçelerini ilgilendiriyor. Neden? Çünkü Ayşeler iyi insanlar oldukları için, böyle bir şeyle sınandıkları için, doğru durmadıkları için bedeli böyle ödüyorlar, evet. Ama onlar iyi insanlar, iyiye çekilecekler inşallah. Burada Rumi'den bir destek alayım. Yani bunlar için ne yapılabilir? Çünkü bu Mars erkek eril kartıdır. Burada özellikle işte o hani kötü adam senaryosu olan o X var ya, hani ne olduğu belli olmayan karaktersiz, kılıktan kılığa kırk maske takmış ya, hani e, bin bir filmde oynamış ya işte. Şimdi Allah on, onlara e, ıslah edecek yani, öyle anlaşılıyor. Burada o yüzden Mars'ı verdi yani. Mars'ı yönetmesi gerekiyor o kişiler. Böyle bir şey. Hani sadece bütün olayı çok affedersiniz işte sadece cinsellik, libido, işte ben adamım, erkeğim, işte ben ne istersem o olur, hayat bana da güzeldir, işte ben astım astık, kestim kestik, kim istersem onu alırım, kimle olmak istersem o, olmak istemediğimde de elimin tersiyle de iterim, olur biter, arkama dönerim, her şey biter zannediyor. Heh. Oo, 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 kılıçların dörtlüsü geldi. Hiç şaşırmadım biliyor musunuz? Yüce Allah'ımın inanın ki içime doğan kartlardan biri buydu. Bu geldi. Yani kılıç üçlüsü bu nedir? Pardon, kılıç dörtlüsü, kılıç üçlü. Ee, içime kılıç dörtlü de gelmişti. Allah'a yönelmek için keder tüm dünya imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Bilsinler ki bu adamların sınavı, bu adamlar işte bu karaktersiz e, Ayşe ile oynadığı için dolaylı olarak da Ayşe Fatma doğruyu bile hakikatli olduğu için gerçeği ortaya çıkarmasın diye Fatma'yı da büyük bir ihtimalle Ayşe'ye karaladıysa, bu kadınların arasını bozmaya sebep olan bu kişi olduğu için ve dolayısıyla bu e, layık olduğunu bulacak diyor Allah. Burada bakın Ayşelerle ilgili bir şey gelmedi henüz. Çünkü Ayşe de iyiydi. Peki Ayşelerle ilgili bir kart alayım. Yani Ayşe'nin erkek ve kadın versiyonu için ne denir? Yani onlar da birisiyle tanışıyor. Adam zannediyor. Adam kadın zannediyor. Diyor ki iyi insan diyor. Ama sonunda kendisini yiyip bitiren, sömüren, maddi manevi kullanan, sadece Hayat bana güzeldir zevkleri uğruna insan masum insanların göremediğini bu şekilde düşünün ki dokuz yıl, on yıl kullanabiliyorlar. Dastar kırk yılı gösteriyor arkadaşlar. Nasıl bir ters köşe değil mi mesela? Nasıl büyük bir illüzyon. Peki burada Yüce Allah Azze ve Celle ezanda okunurken kart çekiyorum. Uranüs. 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 Ha, özgürlük sevgisi. Kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi, tutarsızlık. Ha, Ayşeler için şu geldi. Uranüs. Uranüs'ün anlamı şoktur arkadaşlar. Hani Uranüs e, ani olan, e, ben bunu niye yaşadım dediğiniz olaylardır. Halbuki olayları yaşarken zaten dokuz on yıl geçmiş. Ayşe'nin zaten bildiği bir şey diyor ki yani senin bilmediğin bir şey değil yani. Hani bu bildiğine de diyor abartmadan, tutarsızlık göstermeden, bunu da yıllarca üzülerek daha da başka vakit kaybetme, buna da o adam değmez zaten veya onunla bu yaşadıklarına değmez. Dolayısıyla baştan uyarılmıştın, dikkate almadığın için bir bedel ödediğini kabul et. Burada da abartmadan, yani üzüntüyü ve tutarsızlığı artık abartma. Bunun üzerinde de çok fazla kalma. Özgürlük sevgisine ulaştırılman için de, yani başkasına bağımlılıkla, başkasına kulluk etmekle veya böyle karaktersiz bir adamla veya kadınla yol alacağını zannettin, işte kurtuluş zannettin ama senin tek kurtarıcın Allah'tır. Zaten kula kulluk etmek, Allah'tan başka kurtarıcı aramak, bu şirktir arkadaşlar. Değil mi? Onca Kur'an ayeti Allah diyor ki zaten bana karşı hani nasıl başka ilahlar olduğunu mu düşünürsünüz yani, akletmez misiniz? Bakın bu işte Ayşeler için de e, tıpkı biliyorsunuz daha önceki videoda da şöyle bir şey vardı. Oradaki Ayşe gibilere ne tavsiye edilir diye kart çektiğimde hatırlar mısınız? Şöyle bir sonuç gelmişti. Hani sürekli bir adamla veya bir evlilikle, kaçışla, böyle bir kurtuluşla hayatta asla mutluluğu ve gerçek aşkı ve özgürlüğü ve gerçek sevgiyi kazanamayacaklarını, ancak Allah'a yakın dururlarsa gerçekleri verileceğini söyleme kartıdır. Bu da aynı şekilde geldi. Bakın Ayşe'lere çekiyorum. Bu o karaktersizler için çektiklerim. Bu Ayşe için çektim. Ayşe için özgürlük sevgisi var. Yani Ayşe erkek ve kadın versiyonları bunlara maruz kalıp bu tür değmezlerle bu kadar mücadele verip de sizi öfkelendirip sinirlendiren, sizin işte o belki de hiddetlendiğiniz, öfkelendiğiniz, kızdığınız noktanız var ya, hani sinirleniyorsunuz, belki işte el kaldırıyorsunuz, Dürtüyorsunuz, tartaklıyorsunuz belki, haşa özellikle. Ya böyle bakmayın kadın demeyin, bazı kadınlar var erkeklerin yapamadığını yapıyorlar arkadaşlar. O kadar tehlikeli bir nokta ki benim çok böyle ağzım açık kaldı dinlediğim senaryolar da olmuştur yani. Hani öyle demeyin yani, hiddetlendiği zaman zaten yin yangın içindeki beyaz olan alanın içindeki küçük siyah nokta şunu anlatır. Hani işte öfkelendiğinde, hırslandığında, egoya, büyüklenmeye, kibre, saplantıya düştüğün zaman tutarsızlığa, kararsızlığa, korkuya, gölgeye, her türlü olumlu olmayan illüzyonist senaryoya sarılmışsın demektir. Eğer onlardan birine düşersen bil ki o senin doksan dokuzunu devirebilir. Öyle bir illüzyonist gerçeklik yaşarsın, tıpkı Ayşe'nin bu karaktersizde on yılına mal olması gibi. Veya işte ne diyelim Ali'nin on yılına mal olan böyle bir kadınla böyle bir senaryoyu yaşamış olması gibi düşün. Sadece erkekler değil, şey kadınlar değil, erkekler de yaşıyor. Dolayısıyla burada Uranüs'lü Ayşe'nin erkek ve kadın versiyonu için diyor ki size özgürlük vaat ediyorum. Size özgür bir sevgiyi vaat ediyorum. Tek şartı bu yaşadıklarını bilmiyormuş gibi değil. Başından beri biliyordum, başından beri verilmişti. Bilmiyordum, bu uyanışla artık öğrendim. Hiç bilmiyordum bu rehber ve bu kanala denk geldim, bu bilgi üç dört videoda çok açık net bir şekilde senaryo ve örneklerle anlatıldı. Artık biliyorsun, kendi yoluna git diyor. Buyurun. Yani diyor ki zerre bu karaktersizliğe neden bulaştım, neden onunla bunu yaşadım, neden emeğim gitti, fedakarlığım gitti, yıllarım gitti, maddiyatım gitti, şu gitti diye üzülme diyor. Bedel ödedin. Gerçeğini Allah'a karşı, Allah'ın gerçeğini inkar etmenin bedeli ödendi deniliyor. Yani siz Ayşe ve erkek ve kadın versiyonu <clears throat> Allah'a karşı durduğunuz nokta yanlış olduğu için bunu Fatma veya başka kişilere bağladığınız için, belki başka kişileri araya alıp sahte senaryolar ürettiyseniz sizin gerçeğiniz o değildi. Siz sadece sahte gerçekliği, illüzyonlar içinde yaşamış olduğunuz için bu da doğru gözükmüyor. Allah'ın nazarında da kabul görülmeyeceği için özgürlük sevgisine, gerçek özgür bir sevgiyi ancak ve ancak kendi yoluna gidip Allah'a yakın durursan Allah sana bütün yolları açar. Gelmesi gereken gerçek hakikatli ruh eşi, ruh ikizin olan kadına, erkek erkeğe de kadın verilir diyor zaten. Ve, ve diyor ki bununla yaşadığında abartma dedi buraya. Peki Rumi ile de bakar mısınız, destenin altında da yıkılan kule var. İşte siz Ayşeler buna yıkılmışsınız. Bu da sizin sinsi düşüncenizden ibaretmiş. Bu olayı tamamen sizin sahte illüzyonist bir düşünceye düşerek Fatma'nın verdiği ve Fatma gibi kadın ve erkek versiyonlarının, Ayşe'nin kadın ve erkek versiyonlarına verdikleri mesajı Allah'ın mesajıymış dikkate almadığınız için, Allah'a karşı doğru noktada durmadığınız için size bedel ödetmiş Allah. Allah'a karşı doğru durmadığınız her nokta sınav, imtihan, sınanma demektir arkadaşlar. Bitti. Siz Allah'a karşı ödediğinizi ödemişsiniz. Ne hayatınızdaki hiçbir insan, ne Ayşe ne Fatma'lar Yani şey Fatmalar değil Ayşeler, sizin için bu verildi. O yüzden deniliyor ki burada adamdan sebep yaşadıklarına da bu insanlara mal etme. Sana Allah yaşattı. Sen onunla bunu yaşamayı tercih ettiğin için. Yani diyor ki o ağaca bulaşma, ağacı meyvesini yeme dedim. Sen bulaştın ve yedin, bedelini ödedi. Bu kadar net işte. Peki o zaman son bir tavsiye alıyorum. Evet, anlamışlar, yıkılmışlar, gerçek artık gerçeklikle sahte davranmanın, düşünmenin ne demek olduğunu, Allah'ın adaleti olduğunu, hem de maddi manevi böyle bedel ve tazminat ödenmiş burada. Buna aydınlanma olmuş bu kişilerde. Çok iyi, iyi ki olmuş. Demek ki iyi insan olma yoluna doğru gidecekler. Peki o zaman burada neye bakalım? Şimdi çok üzüldüm. Ben Ayşe'lere de çok üzüldüm biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü iyi insanlar olarak verildiler. Fakat biraz bakış açıları dar ve bir de çok sahte senaryolarda çok sahte bir hayat sürdükleri için, yani sahte düşünüyor, sahte davranıyor, sahte duruşlarda, gülüşlerde, hareketlerde, hal havır tavırlarda. Hani bir tek bunu gerçek zannetmiş. Allah da öyle mi demiş? Hodri meydan, hadi bakalım ben bir sana onun gerçek yüzünü göstereyim de bakalım seni inandığın ne kadar doğruymuş. Bir de inanmadıkları ne kadar hakikat olduğunu sana göstereyim demiş bu Ayşe ve Ay, şey Ayşe ve erkek ve dişi formuna. Peki o zaman Ayşe'nin ayırayım burada da. Ayşe'nin dişi olan Ayşe versiyonlarına ne verir sistem? Miracına yükselme. Wow, bu kart muazzam bir kart. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yapmaya alındı, bu yolda ilerliyor denildi. Bu olmuş olun inşallah. İnşallah tez vakitte miracınıza yükselin. Bu çok güzel bir nokta arkadaşlar. Allah'a yakın durma noktası budur. Miraca yükselme. yedi numara Küheylan zaten biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in miracına yükselen Burak isimli atla, bakın dişi başı vardır Burak atında. Allah'ın rahim sevgisine ulaşmış olan, yani Allah'ın koşulsuz sevgi olduğunu, koşulsuz sevgiyle kendisini sevdiğini, kendisine koşulsuz sevgiye gelmesi gerektiğini ve kendi benliğinden Allah'ın benliğini, yani ben yokum, hiçim, sen varsın Allah'ım, sen ne diyorsan o oluyor. Ben kendimi sahtelikle icra ettim sana halife noktanda, doğruyu seçmedim, doğru noktada durmadım, doğru güzel insanları üzdüm, kırdım, geçirdim, kendimi üzdüm, kırdım, geçirdim, maddi manevi bedelini ödedim. Ben artık sadece gerçeği anladım. Artık gerçekle hareket edeceğim. Allah hakikatiyle. Benim gerçeğim bana sahteymiş. Benim gerçeğim diye bildiğim benim bahanelerimmiş. Ben artık bunların hepsini yendim. Miracıma yükseliyor. Siz buna yükseltileceksiniz. Bakın buraya kadar şansınız var yani. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Hani Fatma'yı örnek, işte örnek Fatma'ydı ya. Fatma bu noktadaymış. Sizin de bu noktaya yükselmeniz gerekiyor.
Geçebilirsiniz de. Bu çok üst bir nokta. Yani Allah nazarında iyi olmanın sınırı yok. İstediğin kadar iyi olabilirsin. Gelebileceğin yüksek nokta miracına yükselmek. O da kendi benliğinden benim benliğime, Allah'ın benliğine yani yolculuk yap. O zaman bu şansı sana veriyorum dedi. Ayşeler için şükürler olsun. Erkekler için ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Ha, Ayşe'nin erkek versiyonu Ayşe gibi bir kadınla buna maruz kalmışsa da o adamlara da deniliyor ki e sen fedakar olanı bıçaklayan sen kendini bıçakladın diyor. Yani sen bir adam olarak sen yönetemediysen, bir kadın sana bunu yapmasına izin verdiyse orada sen doğru duruşta değildin. Ey fedakar olanı bıçaklayan sen kendini bıçakladın. Yani sen kendi kendine bunu yaşattın. Bir adam olarak senin bu durumu yönetmen gerekiyordu. Yönetemedin. Bu da senin bedelindi denildi. Peki kılıç beşlisi bu yani. Ey fedakar olanı bıçaklayan sen kendini bıçaklayan. Yani gerçek sevenine dost gibi davranmamış, söylediğin dikkate almamış, sahte kişinin dediğini dikkate almış. İşte orada da bir seçim yapmış, yanlış olmuş, e, dedi damanda kalmış. Neden diyeceksiniz? Demin e, tılsım dokuzlu alta geldi, almadım. Şimdi de e, sebat kartı geldi, artık alacağım. Bu tılsım dokuzdaki Urmiya'nın sebat etme halidir. Bu adamın sebebi bu neymiş dediğimde e, gerçek aslan kendini fetheden, kendi onun gerçek bir sevdiği vardı. Kendi gerçek sevdiğini bırakıp başka yanlış bir kadını tercih ettiği için, bunu da yönetemediği için, sahte ve illüzyonist yaşadığı için bedelini böyle ödedi deniliyor. Vay be, çok of, Allah refah versin, o zaman amacına ulaşacak. O ne kadar Allah'a doğru durursa, bakın adamların sınavları kadınlara göre gerçekten bir tık daha zor gider arkadaşlar. Çünkü Allah'ın halife noktası atı sürmesi gereken, hayatın direksiyonu sürmesi gereken, dümende, kader çarkının dümende olması gereken eriller de hareket ve eylem onlara ait olduğu için kadın diyor ki sebatla sabrediyor. Gerçek ruh ikizini inkar etti, gitti sahte bir kadın aldı araya. Bu aşkı, sevgiyi kırdı, geçirdi. Ona da bedeli böyle ödettim. O da şimdi buna aydınlandı deniliyor. Peki o zaman demek ki o da ruh ikizine giderse, Allah'a karşı doğru noktada durursa buna da izin var. Doğru mu anladık? Onun da bir izni olsun. O da madem kötü adam değil, yanlışı seçmiş, gaflete düşmüş, ona da bir şey versin Yüce Allah Azze ve Celle. Sonuç itibarıyla o ne olur? Kalpteki tezatlık savaş gibidir. O onun diyor biraz bunları bitirmesi gerekiyor. Bakar mısınız? Üç kart seçiyorum. Israrla vermiyor. Sistem neyi veriyor? Israrla diyor ki doğru değil doğru noktaya gelsin. Doğru değil doğru noktaya gelsin.
Kalpte tezatlık yapıyor, yapmasın. Fedakar olan sevdiğini bıçaklıyor. Bakın sevdiği, bakın sevdiği, bakın sevdiği. Sevdiği gibi olsun deniliyor yani bu yerde bu adama da. O da miracına yükselmesi gerekiyor. Sevdiği miracına yükselmiş bir kadın olarak onu kabul etmiyor. E, gidiyor sahte birini seçiyor. Sahte biriyle de ona sahte illüzyonist senaryo yaşattık böyle. İşte onu da belki dokuz on yılına mal olacak bir illüzyonist senaryo yaşadı. İşte o da karaktersiz bir kadınla yaşamış. Yani buradaki X karaktersiz kadın versiyonuyla da bu Ayşe'lerin adam versiyonları maruz kalmış yani. Vay, ne senaryoydu ha. Bitmek bilmedi valla. Ben bile sıkıldım anlatmaktan yani. Beni bile yordu yani gerçekten. Ne karaktersizlikler var yani. Allah ıslah etsin bunları. Kısaca Ayşe'lere Allah'a yakın dur. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap dedi. Bu adama da kalpte tezatlık yapma dedi. Fedakar olanı bıçaklayan sen kendini bıçaklıyorsun. Sen de sevdiğine gitmen gerektiğini anladığında, onunla gerçekten gerçek sevdiğini inkar etmeden yüzleştiğinde ve buna aydınlandığında kendine fedakar olan o insanı bıçakladığını ve onu bıçaklarken de kendini bıçakladığını, bu kalpte tezatlık, sevdiğim yapıyor, beni istemiyor, sevmiyor derken o burada bekliyor, acı üzüntü çekerken o bunu yapıyor derken yapanın sen olduğu sana gösteriliyor denildi. Adamlar da buna yıkılan kuleyle aydınlanmış. Ancak sevdikleriyle yüzleşirlerse Allah'ın nazarında sevilen kullar olarak kabul edilecekler imiş. Bu anlamda bir şansı var. Bu Ayşe'lerin erkek versiyonu Ayşe'lerden de beter çıktı. Onlar da ruh ikizlerini inkar etmişler mesela. Bakın bu da çok acayip bir durum. Hani burada başka da bir senaryo çıkıyor. Yani düşünün, ruh ikizi var. Ruh ikizini inkar etmiş adam. Bırakmış gitmiş, sahte bir karaktersiz kadınla iş tutmuş. Yani düşünün bir e, Mida, Asiranta, Temdeva gibi biriyle iş tutmuş. Onda da Allah yanıltmış, yıkılan kuleyi yaşatmış. Ona gerçek ruh ikizini göstermiş. Ruh ikizler içinde böyle geldi. Yani bu adam ruh ikizindeymiş. Ayşe'nin erkek versiyonu da. Ya wow wow wow. Ayşeler için de diyor ki hani böyle karaktersizlerle kurtuluş olmayacağını, kula kulluk etmeni, ey seçilmiş olan sen kendi talihin değil. Zaten o karma evlilikte onu zaten onunla sınav edeceğim. O da onu çok o kırk fırın ekmek yiyecek diyor. Onu bayağı adam etmeye edeceğim diyor. İyiliğe çekmek için kader çarkının altında eziyor onu burada bakın Allah. İşte bu karaktersiz kişi, bu değnek kraliçesi Mida enerjisindeki bu adam ve kadınlar, işte o Ayşe'ye hayatını zindan eden, işte Kılıç şey yani tılsım onlu neydi? Karma evlilik, karma ilişkiler, karma partnerlikleri gösterir. İşte sen böyle gittin, ruh ikizini harcadın. Onu böyle ey seçilmiş olan sen benim talihimsin derken diyor bak seni kader çarkının altında ezdim ki o öyle değil, karma olduğunu anla diye. Yani bu adamlar ruh ikizlerini inkar edip gittikleri yerde Allah yıkmış, kendilerine ve sevdikleri fedakar olanı bıçakladıkları onlara gösterilmiş. Evet, burada Ayşe ve Ayşe versiyonu olanlar için de yaptık. Şimdi gönlüm rahat oldu. En azından ikisi için de uç açık. Ayşeler için daha hızlı yükselebilirler. Kadınları da Allah zaten daha çok destekler, daha hızlı ilerleyebilirler. Allah'a yakın durur kadınlar, yakın durun Ayşeler özellikle Fatma gibi örnek alın ve size verilen rehberlikleri de dikkate alın. Dolayısıyla kendinizi kötüye çekip hiddetlenip, öfkelenip, saldırgan olup da sevdiklerinizi kırmak, üzmek veya acısını onlardan çıkarmak değil, kendi aptallığınızın eserini yaşadığınızı anlayıp kendinizi Allah'ın miracına yükseltmeniz gerekiyor. Kendi benliğinizden Allah'ın benliğine yolculuk etmeniz gerekiyor. Kurtuluşunuz var. Size bu da verildi. Çok da büyük bir kart da verildi. Hani şu an anda hemen iyiliğe geçip daha da iyiye, daha da iyiye, daha da iyiye doğru yol al diyor. Adamların işi biraz daha zor ama onlara da verildi. Buradaki karaktersizler de zaten karma. Onlar Allah evirecek denildi. Peki burada bitiriyorum. Hadi çayı kahveyi kapın gelin. Ee, gerçek bir aşk, Allah'ın yankısı olan ekmeğin sevgisinin bir açılımını yapalım. Eylem harekette bulunan, sevdiğini inkar etmeyen, kendini inkar etmeyen, gerçeğini, özünü inkar etmeyen Allah hakikati tek gerçek, tek öz, tek hakikattir. Senin gerçeğin, onun gerçeği, bunun gerçeği, şunun gerçeği, benim gerçeğim hepimizin kendimize göredir arkadaşlar. Benimki bana doğrudur, seninki sana doğrudur. Seninki bana doğru değildir, benimki sana doğru değildir. Gerçek kişilere göre değişir. Dünya üzerinde sekiz milyar insan var. sekiz milyarın hangi konu bir tek kelime üzerindeki gerçeklikle hayatın her anda, an be an tüm gerçekliklere daima kişinin içinde bulunduğu, kimle konuşuyor, kimle hal, hareket, davranış, tavır, eylemleri var, duruşu, bakışı, hali, ne yapıyor, ne ediyor, ağzından ne çıkıyor, nasıl davranıyor, nasıl hareket ve eylemlerde duruyor. Allah'a koşulsuz sevgisine çağrılıyor. Koşulsuz sevgi, sevgiye koşul bindirmeyin, gerçekliğe koşul bindirmeyin. Koşul bindirdikleriniz gerçek değildir, gerçek dışıdır. O yüzden ona göre hareket edin denildi. Dolayısıyla artık herkese Kendi gerçekliğinin, kendi yükselişi için, kendi e, yüceliği için, miracına yükselmesi için yakıcı değil birleştirici olması gerektiğini, bir eylem harekette işte böyle bir el mi? Aa, bir durayım bir dakika, karşımdakinde Allah yansıtması var. Bana ayna tutuyor. Aman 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 bunu yapmayayım. Allah, uçurumdan düşülen an, Joker'in uçurumdan düştüğü an bunlardır işte arkadaşlar. Lütfen, lütfen çok rica ediyorum. Çok kritik süreçler. Yeni hayatınızı, yeni yaşamınızı yazıyorsunuz. Ey seçilmiş olanlar, kendi talihinizi belirliyorsunuz. Lütfen Allah gerçeği, Allah hakikatiyle, Allah özüyle, Allah bilgisiyle, yüksek bilinçle, akılla, zekayla hareket edin. Akletmez miyiz? Evet, görüşmek üzere. Bireysel rehberlik için beş yüz otuz yüz yirmi iki on dokuz altmış dokuzdan yazılı iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kimler için gerçek sevgi ve aşk var. Bugüne kadar YouTube'da yüzlerce binlerce videolar izlediniz. Hala kavuşamadınız. Kimler kendi gerçeğini ne kadar iyi biliyor? Neresinde? Önceliği nedir? Neyi iyileştirmesi gerekiyor? Ruhundaki yarası, şironlarınız nedir? Neyi şifalandırmanız gerekiyor? Kime, nelere, ne, kimlere zarar verdiniz? Zararlarınızı, ziyanlarınızı nasıl telafi edersiniz? Nasıl yol almanız gerekiyor? Maddi, manevi nasıl bir noktadasınız? Bunun için nokta atışı rehberlik için beni tercih ederseniz WhatsApp numaramdan yazılı iletişime geçebilirsiniz. Her videonun altındaki açıklama bilgisinde de zaten bu danışmanlıklarım ve iletişim telefon numaram var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.